Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda önceki videolarımın birisinde kutu açışını yapmış olduğum Keychron K2 isimli klavyenin hem biraz teknik açıdan hem de kendi yorumlarımı kattığım bir videosunu çekmek istedim. Umarım almayı düşünenler veya merak edenler için yararlı bir video olur. Klavyenin öncelikle birazcık teknik detaylarından hızlıca bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki Windows ve MacBook'la uyumlu olması. Her iki cihazda da sorunsuz çalışıyor. Ben Windows üzerinde kullanıyorum ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. 84 adet toplamda tuşu var. Ve firma satın alırken size 3 adet opsiyon sunuyor. Birincisi beyaz aydınlatma, ikinci opsiyonunuz RGB aydınlatma, son olarak da alüminyum çerçeve ve RGB aydınlatma olarak alabiliyorsunuz. Benim aldığım versiyon alüminyum çerçeve ve RGB aydınlatma olan versiyonu. Klavyeyi Bluetooth ve kablolu olarak kullanabiliyorsunuz ve Bluetooth 5.1 destekliyor. Kablolu kullandığınızda aynı zamanda şarj da ediyor aslında klavyeyi. Windows ve Mac uyumlu bir klavye ancak klavyede yani Windows ve MacBook cihazlar arasında bazı küçük farklılıklar var. 3 adet farklılık olabiliyor. Bunlar sol alt, sağ alt ve Windows tuşu. MacBook'larda Command ve Option tuşları. Bunlar için de değişebilecek 3 adet fazladan tuş gönderiliyor. Aynı zamanda da ESC ve RGB aydınlatmaları değiştirebildiğiniz tuş için de 2 adet farklı renk opsiyonuyla yanında hediye olarak gönderiliyor. Klavyenin bataryasına gelecek olursak ben 2 haftalık bir süredir kullanıyorum ve henüz bataryası bitmedi. Çok kısa bir süresinde kablolu olarak kullandım. Geri kalan tüm kullanımlarımda aslında Bluetooth olarak kullandım. Ben bu konuda yani bataryası bitmediği için henüz bir yorum yapamıyorum. Ancak toplamda 80-90 saat civarı kullandım. Firmanın sitesinde verdiği bilgiye dayanarak 240 saatlik bir batarya ömrü sunan aslında 4000 mAh'lik bir batarya sunuyor. Klavye satın alırken ışık olarak farklı kombinasyonlar var ancak bir de ses olarak fark eden yani switchler üzerinde de bir farklılık var. Red, brown ve blue olmak üzere 3 adet tipte switch olarak satılıyor. Benim aldığım versiyonu red switch. Red switch en sessiz olan versiyonu. Brown switch red'den biraz daha sesli olan versiyon ama birbirine çok yakın ikisi. Yani çok iyi anlamayan biri için ayrıştırması biraz zor olabilir. Blue switch ise biraz daha daktiloya benzer. Daha çok yazarların alıp kullandığı bir versiyon aslında. Benim satın aldığım dönemde bu 3 switch arasındaki seçimde herhangi bir fiyat farkı yoktu. Sadece RGB, kasa ve beyaz ışık arasındaki fiyat farkı etkiyordu. Bunlardan herhangi birini aslında aynı fiyata alabiliyorsunuz. Klavyenin alt kısmında 2 adet yükseltme seçeneği bulunuyor ön tarafında. İki kademeyi de açtığınızda 9 derecelik bir yükselme oluyor. Ön kısmında gayet yeterli. Bazen hatta bana fazla da gelebiliyor. O yüzden tek yükseltmesini açıp o şekilde kullandım.
Genel olarak özellikleri bu şekilde. Yani bazı basit ve sizin merak edebileceğiniz teknik konulardan bahsetmek istedim klavyeye dair. Şimdi kendi görüşlerime gelecek olursak ilk olarak ses konusundan başlamak istiyorum. Klavyenin sesi gerçekten güzel. Evet, tatmin edici bir sesi var. Mekanik klavye olduğu için aslında ben ilk defa bir mekanik klavye kullandım. Ve ben kullanırken mutlu oldum. Ancak şimdi benim bunu alma sebebim biraz daha kompakt ve taşınabilir olması. Ancak ses olarak biraz fazla ses çıkarabiliyor. Eğer kendinizi kaptırıp yazmaya hızlıca devam ederseniz aslında sesin yüksek çıktığını fark etmeyebiliyorsunuz. Ev için evet gayet uygun veya işte sessiz ortamlar, sesli ortamlarda sıkıntı çıkarmaz. Ama işte birlikte çalıştığınız ortamlar veya çok insanın çalıştığı ortamlarda ileride büyük sıkıntı çıkarabilir. Yani insanları rahatsız edecek bir seviyeye gelebilir sesi. O açıdan yani toplu ortamlarda işte sessiz kütüphanelerde, işte kafelerde, insanların çalıştığı ortamlarda kullanırken çok da uyumlu olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Ses olarak dediğim gibi aslında klavye gayet tatmin edici, sizi de mutlu edecektir. Ama dediğim gibi kalabalık ortamlarda, yani sessiz ve kalabalık ortamlarda birazcık sıkıntı çıkarabilir. Açıkçası ben kullanmam diye düşünüyorum kalabalık ortamlarda. Işık konusuna geldiğimizde, yani aydınlatma konusuna geldiğimizde ise klavye gerçekten çok fazla özellik sunuyor. Yani 18 tip RGB aydınlatma farklı farklı şekli var. Yani sağ üstte bulunan tuş üzerinden bunları değiştirebiliyorsunuz ve dediğim gibi çok fazla seçenek sunuyor. İşte yavaş değişen, hızlı değişen, bastığınızda yanan, ya hepsine göre farklı farklı tipler var. Düz beyaz ışığı da var aynı şekilde. O yüzden bu konuda yani aydınlatmayı ben önemsiyorum diyenler için gerçekten güzel bir klavye. Bahsetmek istediğim diğer bir konu da aslında başta birazcık bahsettiğim geçiş hızı. Yani 3 cihaza aynı anda bağlanabiliyor ve bunlar arasındaki geçiş gerçekten hızlı. Yani iki çift monitörde arkamda görmüş olduğunuz iki tane kolda farklı farklı bilgisayarlara bağlayarak aynı klavye üzerinden kullandım. Ve aralarındaki geçiş hızı gerçekten çok güzel. Yani direkt Fn 2 veya 3 yaptığınızda direkt iki bilgisayar arasında çok hızlı bir şekilde, yani 1-2 saniye bir farkla geçebiliyor. Açıkçası benim en memnun olduğum özelliklerden bir tanesi bu. Bu kısımda acaba geçiş hızı nasıldır gibi soru işaretleri olanlar için de herhangi bir sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum diyeyim. Yani benim kullandığım klavyede bu modelde bir sıkıntı çıkmadı ve gayet memnunum. Şimdi genel olarak yorumlarından birazcık bahsedeyim. Tek tek konu başlıklarıyla biraz bahsetmeye çalıştım ama detaylandırarak da anlatmak istiyorum. Yani şimdi klavye geldiğinden beri benim tek sorun yaşadığım kısmı İngilizce klavye olması. Ben Türkçe klavyelere hep alıştığım için İngilizce klavye birazcık bana başta garip geldi tabii. Ama alıştıkça, yani 2 haftalık bir süreçte kullanıyorum ve ikinci haftanın sonuna doğru gerçekten alıştıkça daha güzel gelmeye başlıyor. Bu yüzden Eğer Türkçe klavyeden İngilizceye geçiyorsanız küçük sadece böyle bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ki bu klavyeyle alakalı bir sorun değil. Klavyenin teknik olarak hiçbir sıkıntısı yok. Dediğim gibi kalabalık ve sessiz ortamlarda ses olarak sizi sıkıntıya sokabilir. Yüksek birazcık tuşların basma sesi. Hele ki hızlı yazmaya çalıştığınızda sesler gerçekten yükseliyor. Ama kendiniz çalışırken ve bu klavyeyi kullanıyorsanız yazarken de keyif alıyorsunuz. Güzel bir sesi var yani. Işıklarına geldiğimizde de dediğim gibi aydınlatmalarında hiçbir sıkıntı yok ve farklı farklı birçok seçeneği var. Sıkıldıkça değiştirseniz bile 18 tipte seçenek var, yani bitmiyor. Çok farklı, benim bile denemediğim ışık kombinasyonları kesinlikle vardır. Klavyeyi genel olarak önerebilirim. Gayet memnun kaldım. Evet, yani fiyat olarak benim aldığım fiyat, benim aldığım dönemde, yani işte Nisan başı gibi aldım ben. Nisan 2021'de aldığımı düşünerek 1000 lira gibi bir fiyata geldi. Bu içerisinde vergiler, işte kargosu vesaire her şey var. Çünkü Türkiye'de satışı yok. Aliexpress üzerinden aldım. Aldığım linki vesaire hepsini aşağı bırakacağım. Aynı zamanda switchler arasındaki farklar, işte site üzerindeki incelemeleri vesaire gibi farklı linkleri de aşağıdaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Başka aklınıza takılan sorular olursa bana yorumlardan sorabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.